Strafor'dan kuluçka makinası yaptım. Sebebi iki yıldır tavuklarım, on üç on dört tavuğum var. Hiçbiri gürk olmadı. Ben de e, civciv çıkartmasını istiyorum. O yüzden e, böyle strafordan kuluçka makinası yaptım. Yine tabi maliyetsiz, üç beş lira maliyeti oldu. Şöyle görünüşü, dıştan görünüşü. Evet. Şu şekilde termostatı var. Kendisi ayarlıyor. Şöyle açayım içini. Sıcaklık belli dereceye geldiğinde kapanıp açılıyor. Termostat ona göre ayarladım. Fazla şey yapmayacağım. Şu termostatın uç tarafı. Şu sağda ve solda su kanalları var. Oralara su koyuyorum. Nem yapıyor kendiliğinden. Ee, şurada fan var. Bunu bilgisayar, eski bilgisayar kasasından çıkarttım. Şu normal kırk wattlık ampul. Hava kanalları var. Şu da e, çevirmek için şöyle bir taraftan ittiriyoruz. Şuradan. Şuradan ittirip çektikçe yumurtalar dönüyor. Şöyle. Günde üç veya dört sefer böyle çeviriyoruz yumurtaları. Belli bir derecede kendiliğinden kapanıp açılıyor. İnşallah yirmi bir gün sonra civcivlerimiz çıkar. Şu da şey, e, fan, içerideki vantilatör on iki voltla çalışıyor. E, ben de iki yüz yirmi voltu on iki volta nasıl düşürürüm dedim. Adaptörsüz şekilde. Uyduların, uydu cihazlarının, eski bir uydu cihazı buldum. Arızalıydı bu. Uydu cihazlarının şu arkasındaki anten giriş yerleri on iki volt enerji verir. Ben de onunla vantilatör çalıştırıyorum. Şimdi içindeki vantilatörü. Sadece o basit bir de derece. Bu da eski U F O'lar, U F O ısıtıcıların şeyinden çıkarttım. De, içinden çıkarttım derece. Bu kadar. Hani bunun da gerçekten maliyeti yok. Belki bir lamba parası, bir de başka da işte maliyet yok. Bir lamba yani. Bir lambaya para verdim burada. Bu kadar.